Herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bu Hello Kitty'li Hacı Yatmaz çıkan şeyi açacağız. Ne ismi bilmiyorum. Burada böyle karakterler var. Hemen şu açma yerinden açıyorum. Oh. Aa arkadaşlar şu şekerler var ya, kutu kutu satılıyordu. Onlardan çıktı. Ben bunları çok seviyorum. Hadi bakalım ne çıkacak. Bu arada istediğim olanı da göstermedim. Elmalı Hacı Yatmaz var, onu istiyorum. Ah, açamadım. Açamadım. Aa, açılmadı. What? Açıp geliyorum. Elimle açamayacağımı anladım ve makas getirdim. Hemen açıyorum. Hemen açıl ama açamıyorum. Yine açamıyorum. Açıp geliyorum. Evet arkadaşlar açtım. Ah! Aa, minik Hello Kitty. Hacı Yatmaz. Bakalım hangisi çıkmış buradan. Aa, koleksiyon kağıdı. Koleksiyon kağıdım yırtılmış. Ya. Üf. Bana arkadaşlar sade Hello Kitty çıktı. Bana sadesi çıktı. Ben arkadaşlar <laughs> şey istiyordum. Şunu göstereyim. Hello Kitty Apple istiyordum. Neyse, bu da çok tatlı. Bugünlük arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen 400 abone olalım arkadaşlar. Bunu iple çekiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.